Telefonum çekmiyor, kesinti oldu. Bakın bunlar koliler. Baktığınızda çöp gibi görünüyor. Malzemelerimi toplayacağım. Bunlar normal yapraklar. Bunlar çınar ağaçları. Bunları alıyorum. Bakın bunlar buraya katmışım. Baktığınızda çöp gibi ama içine malzememi katmışım mecburen. Bakın baktığınızda çöp gibi. Ama bayrakların kasaları. Burada duşumu alıyorum. Bakın şu tuvalette. Buraya sıkıştırdılar beni. Bütün herkes seyrediyor. İnanın seyredenler de mürted olup dinden çıkıyorlar. Mürted olup dinden çıkıyorlar. Bakın burayı normalde mutfak, belediye izin verdiğinde belediye başkanı tek başıma şu standı, koca stand bu 200'e yakın parçadan oluşuyordu şu. Bakın çöp dediklerine bakın. Bakın bu elektrikli süpürge. Normalde çalışma sahası bittiğinde, alanda bittiğinde tozu alabilmek için. Belediye başkanı izni iptal etti. Bunu kaldırıp çöpe atacaklar bu standı. Bu standın üzerinde bakın elektrik sistemleri var. 200 parçadan oluşuyor. Bakın 200 parça. Bunu ben tek başıma kurarım. Gelirimiz gelir. Ondan sonra bir iki tane eleman tutar, sırt sırta veririz. Şehitlerimizin anısına yapılan tasarımları bitiririz. Sen ne diyorsun diyeceğim. Vallahi de billahi de ya. Yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptınız. Allah'tan korkmadan, Peygamber Aleyhisselam'dan utanmadan Alanya'yı salavatlar, Kur'an okuyarak mescidi kirlettiniz. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiniz. Burada birileri gelir dedim. Gelmedi. Adana Adliyesi'ne 10 tane dosya verdim öldürülmek için senaryo üstüne senaryo. Bakın bunların hiçbiri çöp değil. Bu bile yaklaşık bakın. Normalde baktığında çöp gibi, size çöp diye gösterecekler. Bakın ha, elektrik sistemleri. Çöp burası bak. Burayı temizleyecektim. Elim ayağım gevşedi. Eski ayakkabılarımı, iş elbiselerimi buraya getirdim. Kendi ayakkabılarım çöp gibi görünüyor. Bakın. Burayı size çöp evi diye gösterecekler. Ve kaldırıp çöpe atacaklar bütün malzemeyi. Ve burada bir servet birikti. Neden? Bir insanın yolunu kes, sırtından vur, alışveriş yaptırma, yolunu kes. Şu normalde hızar, bu elmas bıçakları. Böyle bir normalde atölyeyi kurmak dahi 80 bin liradan fazla bir paraya lazım gidiyor. Yani gidiyor. Burada çöp diye size göstereceklerini ben size göstereyim. Onlar öyle gösterip atacaklar. Bak burada malzemeleri tek tek ayıklıyordum bir umutla. Bu standın parçaları dışarıda kur. Şimdi Zeydan Karalan'a bir tane vatansever gidip oğlum bak şu vida kutuları, şu malzemeleri ayıklayacağım. İşe yarayanları dizeceğim. İşe yarayan bu koltuklar benim değil. Benden öncekilerin kaldırıp atacaktım. Sonra dedim demirini alırım. Diğer posasını atarım. Bu yataklar benim değil. Benden önce kalanların. Şu ağaçların malzemesi rulolara yapıyoruz. Çöp, çöp gibi görünüyor. Bu rulolar baktığınızda ağaçların gövdesi yapılıyor. Çöp gibi görünüyor. Bunlara baktığınızda Çöp gibi görünüyor ama değil. Göstereyim size. Siz önceden bilginiz olursa yapamazlar aynı senaryoyu. Bakın. Çöp diye göster kablo malzemesi. Bakın size çöp diye gösterecekleri. Bakın standların, ışıklı Türk bayrakları, ağaçların alt sütunları. Çöp diye gösterecekleri. Ya şimdi bir insan tek başına ne yapabilir? Bir savaş bile tek başına tarih boyunca kazanılmadı. Ben sinirlenmemin nedeni bugün bir mesele oldu. Bayağı bir damarıma bastılar. Bakın bunlar sütunların ayakları. Baktığınızda çöp gibi. Değil. Bunları ayıklayıp çalışmaya başlayacaksın. Zeydan Karalan izni iptal etti. Terörle mücadele savcısına parayı yedirdi. Şimdi bir ihbar gidecek. Buradan iğrenç kokular geliyor. Belediye operasyon yaptı. Bir çöp evi çıktı. Nerede? Adliyenin karşısında. Şehir merkezinin ortasında. Allah Allah. Evi boşalttılar. Boşaltıyorlar, boşaltıyorlar, bitmiyor. Boşaltıyorlar, boşaltıyor, bitmiyor. Boşaltıyorlar, boşaltıyorlar, bitmiyor dedikleri bunlar hep önceden hazırlanmış malzemeler. Bakın. Dikkatli bakarsanız bunlar hep malzeme. Ve bu bayrakların malzemesini, bayrakları çöpe atacaklar kalan. Bugün de senaryo üstüne senaryo. Bakın bunlar çöp diye bakarsınız ama çöp değil bunlar. Bunlar çalışma malzemesi. Ki Allah'tan korkun ya. Nasıl bir asır, nasıl bir de FETÖ'cüler, Süleymancılar, HDP şuyu buyu, akı pakı. Ya koskoca ülkede bu adama niye bir yer verilmiyor? Bu işte bir pislik var diyen bir tane adam çıktı mı? Size çöp diye gösterecekler. Bunlar çöp değil. Bunlar kesinlikle çöp değil. Bunlar köpük malzemeleri kesilmiş, bazısı kesilecek olan elektrik sistemleri, mutfağımız. Belediye başkanı izni iptal etti. Emniyetle birlikte ortak operasyon yapacaklar. Ne? Çöp evini bastık, yakaladık, boşalttık, boşalttık. Bitmez ki, burada bir kamyon mal var. Allah rızası için bir tanesi çıkmadı ya kardeşim. O zalimler orayı dağıttı. Ben Müslümanım, ben vatanseverim. Al şu üç kuruşu bir atölyeye geç çalışmalarını yap diyen olmadı. Benim aklım kaldırmıyor. Demin sinirimden düştüm, bayıldım. Neden mi? Ben size söyleyeyim. Bunları bilerek buraya katıyorum. Çoğu zaman rahatsız oluyorum. Belirli zamanlarda geceleri buraya giriyorlar. Geçen ben öldürmek için geldiler. Kaçtılar, kapıyı kırdılar. Bina sallandı. Bir tane insan bir Müslümanı katletmek istiyor ve bütün herkes seyrediyor. Ve seyredenler mürted olup gidiyor. Bu kolileri bilerek kolileri daraltıyorum. Bu malzemeleri bilerek buraya katıyorum. Gece gelirken dikkat alanları dağılıyor ve bir yere çarptıklarında tedbirini alıyorum. Silahım var.
Düşünün, silahım var. Gelen emniyet güçlerinde, gelen askeriyede, gelen devletin biriminde adamlar geliyor öldürmeye. Beni devletin adamı beni öldürmeye geliyor. Yıllardan beri bunu yaptılar. FETÖ'cüler geliyor. Süleymancılar geliyor. IŞİD'i geliyor. PKK'sı geliyor. Şuyu geliyor. Ama devletin makamından geliyorlar. Burada geldiler, bayrakları kırdılar. Bizi linç ettirecek. Vallahi billahi parmak izi almadılar ya. Almadılar. Adresi bulamıyoruz dediler. Bakın. Adana Adliyesi'nin karşısına adresi bulamıyoruz dediler. Geldiler. Fotoğrafla parmak izi aldılar. Bizi tezgaha düşürüp az kaldı lince. Suçum günahım ne? Bu bayrağı sevmeyenler ben yapıyorum diye benden nefret ediyorlar. Ya şimdi neden neler olup bittiğini bunların hiçbiri çöp değil. Şimdi bakın bu tertemiz yıkamışım. Şu çöp diye çöpe atacakları bu tişörtüm şu an 700 daha önceden alınmış, eskiden alınmış. Orijinal 700 mü 800 lira. Sadece şu tişört. Bakın şu aynı. E şimdi ev benim ev, yani burası evde yok. Büyük bir yer değil ki bölüm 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 yapıyorum. Bu. Bakın ha. Bunları çöp diye atacak. Neyin varsa çöpe atacaklar. Ya şimdi burası koca bir mağazanın malzemesi var. Mağazanın. Bunları çöp diye atarlarsa siz biz Müslümanız diyebilir misiniz? Yok. Vatansever mi diyebilir misiniz? Yok. E peki Alanya'yı dağıttıklarında niye öküzün trene baktığı gibi baktınız? Herhalde siz de alkış çalacaksınız. Gelirimiz, randımız kesilmeyecek bundan sonra. Şucular, bucular orandayca. Zeydan Karalan hazır kıta bekleyecek emniyetle birlikte buradan bir koku geliyor diyerekten. Bugün ya burada çamaşırlarımı yıkıyorum. Buraya bu lavaboya döküyorum. Vallahi billahi burada zerre miktar koku yok. Kokacak bir malzeme yok. Çünkü takım tak var. Bu nasıl koksun? Bu ispirel nasıl koksun? Bu telliklerim normalde hipolu suyla yıkıyorum. Hipolu suyla. Suyu da buraya döküyorum. Buraya döküyorum. Geldiğimiz günden beri bahane atıyorlar. Sen yukarıda ne döküyorsun? Lavaboda koku geliyor. Ya ben 30 senelik inşaat mesleğim. Şimdi apartmanda hanginiz alt katta, yukarı katta biri bir şey döktüğünde lavabodan koku geldiğinde kapısını çalabiliyorsunuz? Sen manyak mısın dersin ya, tesisatçı yanlış bir şey yapmış. Gidersin tesisatçıyı çağırırsın. Es sifon bir şey katmamıştır. Ondan geliyordur. O adam rahatsız edilir mi? Vallahi de billahi de geldiğimiz gün sen lavaboya ne döküyorsun? Aşağı koku geliyor. Bugün aşağı inerken şşt, Mustafa abi gel buraya. Hayırdır, ne oldu? Sen yukarıdan ne döktün? Koku midemizi bulandırdı, müşterilere karşı rezil olduk, şöyle olduk, kolonya döktük. Şöyle. İkisi de pis pis gülüyor, sekreteri de kendisi. Baktım baktım, ne diyeyim ya. Bahane atıyor. Oğlum sucuyu çağırsana. 1,5 milyar bir lavaboya verdim diyorsun. Altına şöyle küçük bir es yapacak. Hepsi o.
İki katlı evde yaşayanlar ya lavabo nedir? Pis şeyler yıkanır. Yemeğin artığı, samırsaklı şu bu yıkanır, temizlenir. Çamaşırımı yıkıyorum. Şurayı buraya döktüm. Şu duvardaki su meğersem kokuluymuş. Nereden bileyim? Buraya döktüm, o da aşağıdan çıktı. Ve bahane üretiyorlar. Millet bana dedi abi dikkat et senin orada çöp evi diye biliyorlar yani. Hepsi her şeyi biliyor. Kapkacağım burada. Burada. Küçücük bir yere sıkıştırmışlar beni. Aynı Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit ettikleri gibi. O zaman Yezidiler mi şehit etti? Tarikatçılar, cemaatçılar mı şehit etti Hazreti Hüseyin'i? Tarikat ve cemaat. Demek ki o asırda da varmış bunlar gibi deyuzlar. Bir insan küçücük bir yerde ağaç, susuz bırak senaryo üstüne. Şimdiki senaryoda da burası çöp evi, iğrenç kokuyor, haberiniz olsun. Bunu sosyal medyada paylaşacağım. Kesinlikle koku yok. Gelip bizzat bakabilirsin. Tam aksine tertemiz. Bu yerdeki kirler de normaldir. Bavulu yapıyorum. Buna bakarsanız o zaman konfeksiyon atölyelerini kapatın. Atölyelerin bütününü kapatın. Hatta lokantaları bile kapatın. Niye? Çünkü lokantada domates, soğan, patates birbirine karışır. Gittin mi çöplük gibi görünüyor. Adamlar ne yapıyor? İşi bittiğinde temizliyor. Rahatsızım ben, tek başımayım. Geliyorum bavulu yapıyorum. Düşüyorum, bayılıyorum. Şurada kaynak yapıyorum. Temizliyorum. Çamaşırlarımı bile bugün, dünkü 2 gün önce yıkadıklarımı hipolu suyla güzelce ne yıkıyorum. Burası görüntüye bakarsanız çöp evi. Asıl çöplük sizsiniz. Şerefsizlik sizde. Bu nasıl bir asır, nasıl bir devir? Allah'tan korkmadan senaryo üstüne sinir krizi geçirdim, ağzımı açmadım, geldim, uzandım. Ne? Çünkü bir tane Müslüman yok, bir tane vatansever yok. Hainler senaryo üstüne senaryo çeviriyor.